Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet kıymetli arkadaşlar, Nuh'un Gemisi'nin Kur'an sohbetlerimize hoş geldiniz. Niksar'dayız. Ee, Niksar Çengelli Mahallesi'nde Mehmet Ali ile kullandığımız stüdyomuzdayız. Furkan Suresi bir ile beş ayetler arasını yapmıştık buraya gelmeden önce. İnşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Anlamaya çalışacağız. Evet, kovulmuş şeytanın şerrinden alemlerin Rabbi Rahman Rahim Allah'a sığınarak sohbetimize başlayalım. Furkan Suresi yirmi beşinci sure arkadaşlar. Biz ilk beş ayeti okumuştuk. Şimdi orada e, Kur'an-ı Kerim'in niteliği üzerinden vahiy e, muarızlarına e, bir takım cevaplar veriyordu biliyorsunuz. E, en son e, oradaydık. Efendim, yani Furkan Suresi beş ya da altıncı yıllar e, demiştik. E, Mekki e, surelerden birisi ve mücadelenin Hazreti Peygamber ve arkadaşlarının e, yükselttiği tevhid mücadelesinin böyle yavaş yavaş e, sarsıcı boyutlara vardı. Daha örgütlü bir şekilde Mekke toplumuna ve e, civar toplumları diyelim, yörelere mesajlarını çok daha net ifade etti. Onlar için bir tehdit algılaması olarak boy verdiği bir zaman dilimi. Yani bu arka planı da böylece şey yapmış olalım. Yani hatırlamış olalım. Şimdi burada Kur'an-ı Kerim'e dönük itirazlar en son beşinci ayette diyor ki işte eskilerin masalları, efsaneleri filan diyor Mekkeli müşrikler, böyle talihsiz açıklamalar yapıyorlar. altıncı ayetten devam ediyoruz. De ki göklerin ve yerin bütün sırlarını bilen Allah indirdi onu. Doğrusu o çok acayip esirgeyen, gerçek bağışlayıcıdır. Şimdi göklerin ve yerin sırrını bilmek yani pek çok e, çağrışıma sahip bir vurgu aslında. E, doğrudan Allah indirdi demiyor. Çünkü onların da tasavvurunda bir Allah inancı var biliyorsunuz. Böyle işte e, biz Allah'a inanmıyoruz, bizi Allah'tan başka varlıklar yarattı filan demiyorlar yani. Öyle bir şey söz konusu değil. Cenab-ı Allah onların hani Allah'ı layıkıyla takdir edemediler diyor ya farklı yerlerde. Onların Allah inancını, Allah tasavvurlarını sürekli tamir eden, tadil eden bir üslup benimsiyor ve burada diyor ki göklerin ve yerin bütün sırlarını bilen indirdi onu. Şimdi böylece onların kafasındaki Allah tasavvurunda bir e, sarsıntıya yol açıyor. Ha, demek ki Muhammed'in üzerinde durduğu, efendim kendisine vahiy aldığını iddia etti Allah ile bizim Allah inancımız arasında bir fark var.
Burada bir egemenlik e, iddiası var arkadaşlar. Yani müşriklerin egemenlik iddiasını reddediyor. Hazreti Peygamber'in ve Rabbimizin ortaya koyduğu egemenlik iddiasını öne çıkarıyor. Göklerin ve yerin sırrını bilmek. Yaratılışı mahiyetini bilmek. Amacını bilmek tümüyle. Şimdi dolayısıyla göklerin ve yerin sırrını biliyorsa bir varlık, bir otorite, Mekkeli müşriklerin veya dünyadaki bütün zalimlerin, kafirlerin, Allah'ın otoritesini reddedenlerin durup düşünmesi gereken bir e, ne oluyor? Bir çizgi, bir cephe, bir çatışma hattı vücut bulmuş oluyor. Bu çok önemli. Buradaki e, egemenlik iddiasının e, onların Kur'an-ı Kerim'i karalamaya dönük efendim iddialarına cevap verirken mesaja yedirilerek iletilmesi karşı tarafın şaşkınlığını, hayretini efendim sarsmaya, artırmaya dönük bir üslup, bir taktik diyelim. Dolayısıyla kim göklerin ve yerin sırrını biliyor? Bunu biliyorsa gerçek Rab, gerçek ilah, gerçek iktidar sahibi, gerçek otorite sahibi odur. Yani diyor, sizin böyle bir şeyiniz var mı? Yani buna karşı çıkarken böyle dayandığınız merkezi bir otorite söz konusu mu? Ve çok acıyıp esirgeyen, gerçek bağışlayandır diyor. Bu da ayrı bir iddia tabii. Yani e, böyle acımasız bir tanrı, hemen insanları cezalandıralım, onları yerden yere vuralım. Böyle bir şey yok. Çünkü bu sadece kulları affetmeye dönük bir şey değil. Yani esirgemek, bağışlamak, merhametli olmak. Onların e, mutlu olabileceği, nimetler içerisinde huzurlu bir yaşam sürebilecekleri, yani hayattan tat alabilecekleri bir ortamı, bir atmosferi var etmek de bir e, merhamet sahibi olmak demek. Yani fatura e, kesip cezalanmayı hak ettikten sonra bağışlamak e, alanında değil sadece. Düşünsenize Allah insanları yaratsaydı, nimetlerden uzak tutsaydı, böyle güzelliklerden mahrum bir dünyaya salsaydı onları. Herhangi bir yol gösterici, rehber, peygamber falan göndermeseydi, düşünün lütfen. O zaman bir merhametsizlik söz konusu olmuş olacaktı. Peşinen. Yani şimdi hayvanların, sokak hayvanlarının katledilmesi, efendim uyutulması, öldürülmesi, bu suretle yok edilmesi filan filan konuşuluyor ya. Vay efendim ne diyor iktidar sahipleri, bize kimse merhamet dersi vermeye kalkışmasın. Arkadaşlar herkes merhamet dersi vermeli birbirine. Çünkü insan azgınlaşabiliyor, merhametsizleşebiliyor, zalimleşebiliyor, gaddarlaşabiliyor. Ne demek yani? Evet, her an merhamet dersi almalıyız.
Hemen bunu bir kibirle filan, işte bizden iyi mi biliyorsunuz? En merhametli bir, hayır hayır hayır. Böyle bir şey söz konusu değil. Rabbimiz merhametlilerin merhametlisi. Ve insan yoldan çıkabiliyor, saptırabiliyor. Hatırlatılması lazım. Burada altıncı ayet, yani kendi içerisinde, yani insanlar bunları okuyup geçiyorlar. Artık böyle hani klişe, kalıplaşmış ifadeler olarak algılayabiliyorlar. Ama özellikle bu yaşamın hayhuyu içerisinde kesinlikle ne yapmaları gerekiyor? Kıymetli arkadaşlar, tekrar tekrar üzerlerinde durmaları gerekiyor. Şimdi buradan araçlar geçiyor. Makine homurtuları arasından. Yani merhametsiz olan insanın hırsları. Yaşamı nasıl çirkinleştirebiliriz? Tabiatı, doğal atmosferi nasıl bozabiliriz? Yani onların temel derdi bu. İşte yani bunun kanıtı maalesef. Bir iktidar alanı var. Göklerin ve yerin bütün sırlarını biliyor. Bütün sırlarını bilmek yaratıcılığın temel sıfatıdır. İşte insan onunla mücadele ediyor. Kendisi de o bir takım sırları öğrenmeye çalışıyor. Ama tabii öğrenebildiği sırlar var, öğrenemedikleri ve öğrenemeyecekleri var. Bunu indirdi. Neden? Merhametli olduğu için. Neyi indirdi? Kur'an'ı, vahiy. Niye? Siz şaşkın şaşkın yeryüzünde kalmayın diye. Yolunuzu bulamadan oraya buraya savrulmayın diye. İşte gerçek merhametli olmak bu. Peşinen onun gidişatını etkilemeye dönük bir davranış ve peşinden bunun da zaten ne diyor? Ee, çok acıyıp esirgeyendir. İlla siz cezayı hak ettikten sonra sizi affetmek değildir merhametli olmak. Tabii öyledir kısmen ama diğer taraftan peşinen size yol göstermektir. Evet. Diyor ki kıymetli arkadaşlar yedinci ayette. Ama onlar yine de şöyle diyorlar. Bu nasıl peygamber ki diğer ölümlüler gibi yiyip içiyor, çarşı pazar dolaşıyor. Ve bu insanlar bir garip, bir alem. Kendilerine kendi cinslerinden bir uyarıcı gelmesine hayret ediyorlar ne hikmetse. Onunla beraber bir uyarıcı olarak görünür bir melek gönderilseydi ya. Onlarda bir melek tasavvuru var. Yani e, meleğin ete kemiğe bürünmüş. Yani Avrupa resminde de kilisesinde de kanatlı filan. Orada bize de geçmiş. Böyle bir şey istiyorlar. Yani bir somutluk istiyorlar. Melek dediğin aslında bir güç. Yani o güç, kudret Rabbimizin Bu dünyaya müdahale araçlarının her biri aslında. Dolayısıyla kıymetli arkadaşlar burada ne diyor? Yahut diyor kendisine yahut kendisine Allah tarafından bir hazine verilseydi.
Ben yolumu niye kestim buradan zannediyorum.
Yahut kendisine Allah tarafı, sen oraya bırak ben koyarım yerine baba. Kendisine Allah tarafından bir hazine verilseydi. Yahut zahmetsiz yiyip içtiği tılsımlı bir bahçesi olsaydı ya. Şimdi orada ne yapıyor? İşte Hazreti Peygamber onların tasavvurlarında, tahayyüllerinde bir insan olamaz. Böyle onların görmeyeceği, çok efendim başka güçlerle donanmış bir melek olmasını ya da eğer insansa eğer yani böyle sıradan efendim gündelik ihtiyaçları için koşturan, ticaret yapan, rızkını kazanmaya çalışan, ticaret yapmasa belki aç kalacak birisi olmayacak, peşinen zengin, muktedir, güçlü, kudretli birisi olacak. Olması gerekir. Aksi takdirde diyor yani onun yani şanı şerefi ne olabilir ki? Yani peygamberlik iddiası e, havada kalacaktır. Kimse ona itibar etmeyecektir. Öyle ya, şimdi ezilenlerin, yoksulların mücadelelerini hatırlayalım. Şimdi bir köle, efendim bir fabrika işçisi, grev yapan efendim emekçiler ortaya çıktığı zaman veya halk bir yerde ayaklandığı zaman egemenler, patronlar, siyasal önderler onlara ne diyor? Bunlar çapulcular, işte ayak takımı filan. Yani işte çok meşhur bir söz, bizdeki egemenler de söylüyor. İşte diyor ki ayaklar diyor ne zaman baş oldu filan. Kategorik olarak o orada yani. Kendisi burada olacakmış sürekli. Halbuki Cenab-ı Allah bütün bu sınıflandırmaları reddediyor arkadaşlar. Yani aksi takdirde bir eşitlikten ne yapamayız? Bahsedemeyiz. O zaman Hazreti Peygamber'in arkadaşlarının, vahyin insanlara bir yol göstericiliği olmaz. Onları eşitlemeye dönük, Allah karşısında onları aynı safta hizalamaya dönük bir amaçları olmaz, olamaz. O zaman vahye de gerek yok. Eğer yine egemenler, efendiler, o toplumun ya da toplumların önderleri olacak. İşte köle diye bir sınıf olacak, ezilenler diye alt kategoriler filan olacak. E, e, düzen devam edecek yahu. Yani o zaman neden bir Kur'an vahiy söz konusu olsun? Bunu da aslında en çok kimler yapıyor biliyor musunuz? Yani Ezilmeyi böyle sindirmiş topluluklar, kişiler yapıyor. Kabul etmişler yani. Ezilmek onlar için artık normal hale gelmiş. Bunun da ötesine geçmeyi, mevcut o perişan konumlarını bile kaybetme tehlikesi doğuran bir e, gereksiz bir çıkış olarak görüyorlar. Çok acınası bir hal. Çok çok acınası. İsrailoğulları ile Musa peygamberin hikayesini okuduğumuzda aslında bunları sık sık görüyoruz. Evet. Hazine <laughs> verilseydi yahut zahmetsiz yahut kendisine Allah tarafından bir hazine verilseydi yahut zahmetsiz yiyip içtiği tılsımlı bir bahçesi olsaydı ya. Yani hazinesi olacak, e, tılsımlı bir bahçesi olacak, çalışmak <laughs> zorunda kalmayacak. E, onlar da bakıyorlar, kim çalışmıyor kardeşim? Krallar, padişahlar, beyler, paşalar, önderler. Diyor ya padişah diyor, padişah hazinesinden bir kese altın bağışladı. Lan nerede buldu kardeşim padişah bir kese altın? İşte Türkiye Futbol Federasyonu işte e, Avrupa Futbol Şampiyonası'na kaç kişi götürmüştü? altı yüz on üç kişi mi? İşte geçen sohbetlerimizde bahsetmiştik. Kimin kesesinden? Futbol Federasyonu, onu yöneten iktidar. Bunlar kendi kazandıkları paradan, kendi aile servetlerinden mi? Yok. Bakın burası bir çiftçinin yani mekanı. Ne kadar emek istiyor arkadaşlar. Ne kadar emek istiyor. Şöyle bir kamerayı çevirip göstersem. Çapası, tırpanı, işte anadudu, teli, kazması, küreği. Aman Allah. Oradan toplayacağı vergileri ona buna peşkeş çekecek. Kesesinden. Allah zaten bu düzeni yıkmak için Resul göndermiş. Be hey gafil Mekkeli müşrikler. Tabi bu itirazları egemenler de yapıyor. Alt sınıflar da yapıyor. Onlar böyle bir takım çıkarlarını. Egemeni anladık. O çarkı efendim zarar görmesin diye uğraşıyor filan. Alttakiler de ufak tefek nemalanıyorlar ya. Bütün onurlarını, haysiyetlerini o nemaya teslim eden bazıları. Evet. Ve bu zalimler birbirlerine eğer Muhammed'e uyacak, eğer Muhammed'e uyacak olsaydınız, büyülenmiş bir adamdan başkasına uymuş olmazdınız diyorlar. Şeyi tartışmıyorlar. Mesela, ey Muhammed sen nasıl bir düzen, işleyiş, düzeni kullanmıyoruz ama işte çok yerleşmiş. Nasıl bir işleyiş? Yani ekonomi nasıl olacak Mekke'de veya Arabistan'da veya bütün dünyada?
O zaman onlar Orta Doğu demiyormuştur değil mi? Çünkü İngiliz emperyalizmi yok, Romalılar ne diyordu acaba onu bilmiyorum. Bilenler yazsın. Yani sen kadın erkek ilişkilerine ne diyorsun? Adalet filan, ekonomi, pazar, sağlık, ne bileyim yani estetik, ahlak, tabiat, bunlarla ilgili fikrin ne? Oturup müzakere etmiyorlar. Şeyin kokusunu hemen alıyorlar yalnız. Adalet iddiası. Bu adalet iddiası o kadar önemli ki. Ya adalet demek kendi düzenlerinin sarsılması demek. Çünkü kendilerinin eşitsizlik üzerine bir hayat, bir işleyiş inşa ettiğini, bir gerçek anlamda düzen kurduklarını tabii ki biliyorlar. Zaten peygamber <laughs> gelirse bir yerden çıkıp bunların düzenini hedef alacak. O yüzden e, güçleri yetseydi kendileri bir peygamber üretirlerdi. Zaman içinde tabii sahte din, e, din adamı lafı da şey de, din önderleri üretmişler kendi sosyal, ekonomik, siyasi pozisyonlarını tahkim eden. Hazreti Peygamber'den sonra da yani çok geçmeden zaten İslam tarihinde bunun örneklerini sıkça görüyoruz. Allah'ın kitabını eğip büken, egemenlerin lehine yorumlayan, iktidarın güç, iktidar her yerde, ailede, işte mahallede, köyde, kasabada ve böyle siyasal sistemde iktidarın adına konuşan, onu kolaylaştıran arkadaşlar, sistemler. O sistemleri öven bir din anlayışı, dini önderler. Onu o zaman onu istiyorlar aslında. Yani öyle bir peygamber gelecek ki egemen bugün dediğimiz burjuva kapitalist sınıfın bir temsilcisi olacak. O gün de o zengin sınıfın bir temsilcisi olacak. Ve ona uyanlara da büyülenmiş diyorlar. Kendileri kendi saflıklarına, büyülenmişliklerine yanmıyorlar da. dokuz. Ey Resul! Seni benzettikleri şeye bak. Zaten onlar bir kere yoldan çıkmış bulunuyorlar. Bir daha da doğru yolu bulamayacaklar. Yani yoldan çıkan tabii ki doğru yolu tekrar bulabilir. Zaten peygamber yoldan çıkmışları yola sokmak için gelmiş. Ama bunlar bir de vahye karşı arkadaşlar yoldan çıkmışlar. Vahye karşı yoldan çıktıkları için zaten daha doğru yolu bulma şanslarını kaybediyor. Şimdi herkes yoldan çıkmış mı kardeşim Mekke toplumu? Ya da önemli bir kısmı. Tamam, herkes eşit şimdi. Vahiy gelecek ve inşallah bunlar ne fırsatı yakalayacaklar? Doğru yolu bulma, hidayet fırsatı yakalayacaklar. Vahiy ile tanıştılar, o anladılar filan, hemen reddettiler artık. İşler karışmaya başladı. O eşit pozisyonu kaybettiler. Tanıyıp bilinçli bir şekilde reddettikleri için yoldan çıkmalarını garanti altına almış oldular maalesef. onuncu ayet, dilerse sana onların dile getirdiği bu şeylerden daha hayırlısını İçlerinde derelerin, ırmakların çağıldadığı bahçeler, has bahçeler verebilecek ve senin için köşkler, konaklar yapabilecek olan Allah ne yüce, ne cömerttir. Ama yeryüzünde bir takım zenginliklerden bahsediyorlardı. Bunlar ne diyor Cenab-ı Allah? İmtihanı geçersen ahiret günü Allah sana her şeyin en güzelini verecek. Böyle bir güce, kudrete sahip zaten yani. Evet. on bir. O inkarcılara gelince onlar asıl son saatin geleceğini yalan saydılar. Oysa biz son saat gerçeğini yalan sayanlar için harlı bir ateş ayarlamışızdır, hazırlamışızdır. Evet. Çok şey ya, burası bence efendim çok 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 tehlikeli. Şimdi biliyorsunuz Müslümanlar son saati genellikle kıyamet olarak ifade ediyorlar. Yanlış bir kullanım olarak kıyamet yani ayağa kalkmak, dirilmek demek. Yani ölümden sonraki dirilme. Efendim Yasin suresinde güzelce anlatıyor. Sura üfürülünce ölülerin ayağa kalkması, dirilmesi, Rablerine doğru yürümeleri o anı anlatıyor. Ve yeryüzünün şekillendirilmesi tekrar tekrar. Ama son saat hayatın bitiş anı. Onu yalanlıyorlar. Ama şunu görmüyorlar. Mesela e, ilginç. Hani Nasrettin Hoca'ya sormuşlar ya, hocam kıyamet ne zaman kopacak? O da demiş ki işte hangi kıyamet soruyorsunuz? Cemaat de şaşırmış tabii. Yani kaç kıyamet var ki yani, ne dediğinin farkında mısın? Bir de hocasın filan. Ya demiş iki tane kıyamet var. Allah Allah demişler ya. Nasıl oluyor? İşte demiş ki biri büyük kıyamet, biri küçük kıyamet. Nasıl oluyor? İzah edin lütfen sayın hocam. Ya diyor bizim hanım ölürse benim için diyor küçük kıyamet kopmuş demektir. Hakikaten de öyle. Bunu yorumları aşağı yazabilirsiniz. Büyük kıyamet de diyor ben ölünce. Ya şimdi son saati reddediyorlar. Reddettikleri kıyamet aslında. Çünkü eğer son saat yeryüzünde bütün hayatın bitecek oluşu, yani böyle bir iddia gerçekse kıyamet de gerçek olur. Biz peşinen kıyameti reddetmek için son saati de reddetmiş olalım diye düşünüyorlar. Çünkü son saatte bütün yeryüzündeki biyolojik hayat sona erecek. Ki kıyamet olsun peşinden, yani Allah sura üfürtürsün ve oradan bir hesap için insanları Rablerine doğru koştursun. Ya kendi ölümlerinin e, yani neye tekabül ettiğinin farkında değiller. Ya da farkındalar, bile bile hakikati reddediyorlar Kur'an'ın tabiriyle.
Evet. on iki. O ateş uzaktan karşılarına çıkınca onun öfkeli kükremesini ve uğultusunu işitecekler. Mesela bir yanardağın patlamasını düşünelim arkadaşlar. Yani öfkeli uğultusu. Çok güzel edebi ifadeler. O ateş diyor uzaktan karşılarına çıkınca gerçekten çok dehşet verici enstantaneler. Onun öfkeli kükremesini ve uğultusunu işitecekler. Aman Allah'ım, yani cehennem tasvirleri heyecan, korku ve ürküntü verici gerçek manada. Ve birbirlerine bağlı olarak daracık bir yerden onun içine atıldıkları zaman orada o an yok olup gitmek için yakaracaklar. Hadi bakalım, yani böyle bir zindana atılışı hayal edelim. Yani tarihi filmlerde özellikle. Keşke yani tümden yok olsaydık. Yok oluruz diyorlardı. Yani öyle dirilmek yok, doğru. Yani e, dirilmek yok diyorlardı. Ama ne doğru? Yok olmayı dilemeleri. Ama yok olmayı dileseler de yok olamayacaklar diyor Cenab-ı Allah. Evet. on iki on üç okumuş olduk. on dört. Ama o zaman onlara denecek ki bugün bir defada yok olup gitmek için değil, defalarca yok olup gitmek için yakarın bakalım. Yani bu kesmez diyor Cenab-ı Hak. Yani o kadar çok dilemelisiniz ki, o kadar çok söylemelisiniz ya da söyleyeceksiniz yani. Aman Allah'ım yok ol. Yani biz dünyada ufak bir şey görüyoruz. Mesela iş yerinde çalışıyorsunuz, bir hata yapıyorsunuz, sizi sorgulamaya geliyorlar veya ne bileyim ailede, aileler arasında, akrabalar arasında veya komşulukta bir sıkıntı oluyor veya ne bileyim yani hayatın herhangi bir alanında. O an ölmeyi istedim diyoruz, değil mi? İşte o an yer yarılsa da içine girseydim. Bunlar arkadaşlar dünyada çektiğimiz ufak tefek sıkıntılarla ilgili tepkilerimiz. Yani ahiretteki o karşılaşmayı düşünsenize, meydan okumuş Allah'ın dinine. Adaletten yana olmamış, eşitlikten yana olmamış. Yok ya demiş, yani öldükten sonra dirilme yok demiş. Ama pat dirilmiş. Yok olmak hakkında konuşuyor da ya, yok olacağız diye. Şimdi evet diyor, yani yok olmayı istiyor. Yok olmayı umuyordum ama niye yok olmuyorum yahu diyecek. Son derece üzüntü verici. Son derece, yani öyle böyle değil.
Diyor ki Allah, yani yakarıp durun, yani böyle bir şey söz konusu olmayacak. on beş ve on altıyı da okuyalım ve bugünkü sohbetimizi burada nihayetlendirelim. De ki, şimdi söyleyin, bu mu daha hayırlı yoksa Allah'a karşı sorumluluk bilinci taşıyanlara bir mükafat ve yerleşme yeri olarak vaat edilen ebedi cennet mi? Yani hani yakarıyorsunuz ya yok olmak için, çünkü o yakıcı ateş, o korkutucu, ürkütücü, efendim öfkeli kükreme ve uğultusuyla sizi endişeye, fazlasıyla endişeye sevk eden o cezalandırma sistemi mi yani? Onun mekanı olan cehennem mi daha hayırlı? Yoksa efendim bir mükafat olarak takva sahiplerine, muttakilere verilen yani o cennet mi? Bir de ebedi yani. O ne geliyor aklımıza işte Frodo muydu çocuk? Yüzüklerin Efendisi'nde. Hani ben roman okumadım, Emre Berber pek çok defa okumuş. Ama benim de filmi pek çok defa seyrettim Yüzüklerin Efendisi. O dağa atıyor ya arkadaşlar, nasıl sürekli böyle kaynıyor böyle. Hakikaten bunlar bir film için yapılan yani simülasyonlar diyelim. Yani bilmiyoruz ahirette ne olduğunu, ne olacağını. Bize burada yazdığı kadarına muttaliyiz. Görmedik. Rabbim cehennemden uzak etsin. O cennet ki on altıncı ayet, o cennet ki orada istedikleri her şeye ulaşırlar ve orada sonsuza kadar yaşayıp giderler. Hani bu zalimler diyor, kapitalistler, burjuvalar, egemenler, diktatörler. Hani dünyayı diyor bir cennet yaptılar, sahte bir cennet. Ya her şeye ulaşıyoruz, her şey elimizin altında. Şurada adamımız var, burada uçağımız var, burada füzemiz var, şu bankada hesabımız var. Banka zaten bizim. Filanca yerde üstümüz var, filanca yerde işte şu kadar madenlerimiz var. Var, var, var. Fabrikalarımız var, tesislerimiz var, var. Bunlar ne ki diyor Cenab-ı Hak? Bunlar siz ölünce zaten sizin için bitecek. Son saatte de Allah yok edecek hepsini. Kıyamet günü de yeniden biçimleyecek ve sıfırlanacak her şey. Hani aslında bunu modellemişti. Yani e, önceki topluluklar belaya, tufana, azaba, felakete uğrayan topluluklar için inen ayetlerde bu söyleniyor zaten. Ne diyor? Orada hiç yaşamamış gibi oldular diyor Kur'an-ı Kerim. Aynen. Bu sizin için de geçerli diyor. Bu Rabbinin insan için her zaman istenmeye değer bir vaadidir. Ya bu vaadi isteyin. Niye yani hem hayatı kendiniz ve başkaları için zehir, kendiniz için geçici güzellikmiş gibi ama illaki bir vicdan yarattıysa Cenab-ı Allah bunu siz aslında hissediyorsunuz. Bunun sonuçlarının bir kısmını siz de tadacaksınız. Rum suresinde öyle söylüyor.
Karada ve denizde fesat çıkardınız. Bunların bazı sonuçlarını da size tattıracağız diyor. Ahirette de tümünü, bütün faturanın sonucunu tattıracağız diyor arkadaşlar. Yani dolayısıyla bugün yeryüzünün her ifsadı, yeryüzünde bir e, garip bir yolcu olarak bulunduğumuz hakikatini reddeden pervasızlık, kendine, başkasına, tabiata, kediye, köpeğe, börtü böceğe, ırmağa, denize, dereye, tepeye, ormana, ağaca kötülük yapıyor. Yapmasın. Yapmamalı. Yani ya düşünsenize, bir emanetçi olarak buradasınız. Başka şeyler size emanet edilmiş. Siz başkasına emanet edilmişsiniz ama hiç emanetçi gibi durmuyorsunuz yani maşallah. Oo. Har vurup harman savuruyorsunuz. Yazık yani, öyle bir emanet olur mu? Arkadaşlar burada sonlandıralım. on altıncı ayeti okumuş olduk. altı ve on altıncı ayetler. Bir sonraki sohbetimize kaldığımız yerde inşallah devam edeceğiz. Allah'a emanet ediyorum. Selamünaleyküm. Hoşça kalın.